Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ali. Bugün sizlerle birlikte Fallout 4 oynuyoruz arkadaşlar. Ama bunun mobil oyununu oynuyoruz. Yani mobilde ücretsiz bir şekilde indirip ücretsiz bir şekilde oynayabileceğiniz bir oyununu oynuyoruz. Bu Fallout'tan önce çıktı. Gamescom'da mı ne gösterim yapılmıştı herhalde bunun. Şimdi çekmek istedim. Çekelim dedim. Karargahımızın şeyi 100 olsun ya. Burada bir karargahımıza isim veriyoruz. Yani bir sığınağımız olayı var ki ben 100 verdiğim için astarını istiyorum. Esprisini yapmayacağım tabii ki de. 100 verdiğim için olmuyor. 101 yapalım ve click diyelim. Şimdi burada diyor ki Congratulations, tebrikler diyor herhalde. Fallout Over Vault 101. Evet, bu kabul edildi. İşte ne bileyim, people'ları kurtarmak istiyorsan diyor, insanları kurtar falan diyor. İşte onlara diyor bir iş ver diyor. İşte onları mutlu et diyor. Ondan sonra onlara bir kimlik ver diyor. Ondan sonra işte sertifika ver diyor. Ve ondan sonra da hayatınızı kurun. Yaşayın la diyor işte. Mutlu mesut bir şekilde yaşayın diyor. Şimdi ben burada bir tane zaten bir harita kurdum. Şu an kamera çok mu yukarıda? Şöyle yapsam daha iyi olacak herhalde. Evet. Ben zaten burada bir tane harita kurmuştum. Size öncelikle şunları göstereyim. Ondan sonra kendiminkine zaten geçeceğim. Burada bir eğitmenimiz var ki siz benim yine mouse'u görmüyorsunuz büyük ihtimalle. Çünkü açmayı unuttum. Bir jeneratör koyacağız. İstediğiniz yere koyabiliyorsunuz. Herhangi bir sıkıntı yok. Şuradan şuna basıyoruz. Ve ilk müşterimiz geliyor. Bir kişi kurtarılmak istiyor. Şuna şöyle basıyoruz üstüne. İşte bu kenarda özellikleri yazıyor arkadaşlar. Şurada special diyor. Bu bunun özellikleri oluyor. Şuradaki özellikleri görebiliyorsunuz zaten. İşte ne bileyim şans var, sinirlilik var, işte tecrübe var, skill'leri var. Bunu şöyle üstüne tıklayıp tam mouse'la zor oluyor bunu alması. Biraz şeyli çünkü. Şunu şöyle alıyoruz. Şu an elimizde. Bunu şurada arkadaşlar istediğimiz noktaya değil, tabii ki de çalışacağı noktaya koyuyoruz. Bir tanesini daha alıyoruz, buraya koyuyoruz. Burası peki bizim neyimiz? Burası bizim elektrik ürettiğimiz alan. Şimdi oyunda birkaç tane bir unsur var. Elektrik unsuru, yeme unsuru ve su ihtiyacı. Yani tamamen doğal kaynakların içerdiği bir unsur. Şuraya tamam tıklayalım. Ok diyelim. Burada hızlı bir şekilde aktivite edip tüm enerjiyi çakabildiğimiz de bir bölüm var. Ya hızlıca bir elektrik üretebiliyoruz ve buradan da para kazanılıyor. Şimdi yeme ihtiyacımızı halledelim. Şimdi ben bunu oynamayacağım zaten. Kendiminkine geçeceğim. Orada hafif birazcık ilerledim. Sadece bunu size göstermek amacıyla çekiyorum bu bölümü. Bu tarafı daha doğrusu.
Yeni insanlar gelecek tabii birazdan. Onları alacağız içeriye. İşte yemek alanı, food alanı, yani işte yemek alanı ve suyu ürettiğimiz alan. Şurası bizim su ürettiğimiz yer. Burada elektrik üretiyoruz. Burası gece konaklama yeri, yani yatma yeri. Burası da şey oldu ve yeni insanlar geldi. Şimdi arkadaşlar buradan çıkacağım. Ben kendi haritama gireceğim. Çünkü benimki biraz daha gelişmiş, biraz daha ilerlemiş hali. Onu oynayalım şimdi. Ona bakalım daha doğrusu. Çok güzel bir oyun. Ve yanlış yere tıkladık. Şuradan çıkalım geri. Şuradan mı? Yok, buradan değil. Ha, şuradan da. Benimki şu 007 olan arkadaşlar. Bu 007'ye girelim. Bir 101 yapmıştım. Orada biraz elektrik sıkıntısı falan çekiyoruz ama şu an burada gayet başarılıyız ve iyiyiz. Yeni aldığımız kişiler geliyor. O kişiler gelişiyor, kendini geliştiriyor. Ve buna bağlı olarak size ödül veriyor. Hatta böyle şeyi falan gayet iyi. Şu anda görmüş olduğunuz gibi birazcık geliştirdim. Şurada arkadaşlar bu iki abimizi ben bilerek şeyden aldım. Bak. Bak. Lan bilerek aldıydım. Cidden yaptılar lan. Çocuk yaptılar. Bu abimizi de dışarı yolladım. Şimdi bunların hepsini size şeyini söyleyeceğim nasıl olduğunu. Şimdi şunlar, bu tekrar gitsin ya. Hadi içeri girsin de öyle şey yapsın. Oo, hamile bıraktı la karıyı. 2 dakikada hamile bıraktı ya la. Helal olsun lan bıyıklı abi. Bana da benziyorsun ya. Hadi bakalım çakal. Bileydim daha güçlü birini şey yapardım. Neyse. Şimdi şu içeri girmiş. Şimdi arkadaşlar toplam 12 kişilik bir nüfusa sahibiz. Nüfusumuzu yukarıdaki yerden görebiliyorsunuz. Tabii şu an mouse'u göremediğiniz için birazcık sıkıntılı oluyor. Bir dahakine mouse'u da ayarlayacağım. 12 kişiden toplamda 4 kişi dışarıda, yani böyle gezmeye yolluyorsunuz bunu. Gezmeye değil tabii ki de dışarıyı keşfetmeye ve yeni ekipmanlar bulması için onu yolluyorsunuz. Yukarıda görmüş olduğunuz bu elektrik, yemek ve su kaynakları. Elektrik kaynağımız şu anda 3. seviyede. Su kaynağımız daha birinci seviyesinde, yemek kaynağımız birinci seviyesinde ve bir tane de hamile bir ablamız var. Şimdi paramız da şu. Tabi para oyunda şey olduğu için, gazoz kapağı olduğu için böyle sembolize ediliyor. Yapacak bir şey yok ve bu da para sistemi. 57 liraya mesela baya baya bir şey alabiliyorsunuz. %50 indirimdeymiş şu anda.
Ve şuradan upgrade edebiliyorsunuz. Yani şöyle üzerine dokunduğunuz yerin mesela işte living quarters diyor. Yani yaşam odasını upload şey yapabiliyorsunuz. Nasıl diyeyim? Geliştirebiliyorsunuz. Biz bunları yaşattırıyoruz. Bunlar herhalde evli oldu ve şey yapıyor. Çoluk çocuk yapacak bunlar, bizim şeyimiz oldu. Anladım. Burası da bizim yemek yerimiz. Yemek yani döner, dinner alanımız. Burada da işte yemeklerimizi stok ve yemeklerimizi oluşturduğumuz yer. Burası dediğim gibi su alanı. Burayı şöyle bir upgrade edebilir miyiz? Paramız yetmiyor. Edemiyoruz daha. Yeni birileri geldi mi? Yeni birileri de gelmedi. Suyumuz şu anda sıkıntı yok. Ve yukarıdaki bar sistemi de işte yaşayanların üzerinde kurmuş olduğu şey. Mesela şu anda yemek sıkıntımız yok. Şu 12'nin yanında yazan 75 insanların mutluluğu ve sağlığı oluyor. Şu anda insanlarımız mutlu, gayet çalışıyorlar. Hiçbir sıkıntımız yok. Yalnız var ya, şu çakala ben uyuz oldum. Bu çakal çocuk yaptıracak belli. Ve şuradan da işte ayar ve özellikler kısmı var. Burada çanta geliyor bazen. Hediye olarak çanta geliyor. Evet, burada bazen çanta geliyor hediye olarak. Jacob, Jacob, Jacob. Elevator. Enerjimizi mesela ürettik. Şu anda enerjide sıkıntı yok. Oyun cidden başarılı. Benim çok hoşuma gitti. Fallout 4'ün kendisi de çok güzel zaten. Ama Fallout 4'ün ben hikaye modu ve konuşmaları birazcık yani tırt. O yüzden pek oynamadım onu da açıkçası. Bir de çok uzun bir oyun. Onu çekmeye hiç zamanım olmadı. Biliyorsunuz ki ben okuyan bir gencim. Okuyorum ben ya diyen bir gencim. Okuduğum için. Ha, bir de size şu level olaylarını göstereyim. Mesela bu ablamız level'ı güzeldi. Bir de saç kesimi falan çok güzel bir kadındı. O yüzden ben buna elbise verdim. Bu daha iyi çalışıyor ve daha iyi şey yapıyor. Mesela şu A neymiş? Angry daha şey yapıyormuş. Bir de S miydi? S'si vardı. Ona elbise giydirdim mesela. Bu gidenler, yeni adam gelmedi abi türlü. Yeni adam gelse de şuraya yerleştirsek. Mesela hemen yemeğimiz de oluştu. Şu anda giren çıkan eşit ve şu anda çok güzel, çok mutlu bir hayat sürüyoruz. Oh, dağın içinde, dağ da bizim zaten full babamızın. İşte içinde yaşıyoruz. Şu varmış mesela, şunu merak ediyorum. Bu nasıl oluyor? Mesela burayı kırınca herhalde yeni alta alan açabiliyoruz. Öyle bir mantığı olabilir. Şu andaki sistemde daha şuralara gelebilirim büyük ihtimalle. Ama birazcık mali sıkıntılı olduğumuz için çok şey yapasım gelmiyor açıkçası. Ve burası. Asıl mevzulardan biri de burası. Burası ne?
Burası bizim yeraltı kaynağımızı güçlendirebileceğimiz, işte geliştirebileceğimiz alan. Şu anda mesela bir çalışma store mağaza herhalde, storage room, water işte su arıtma tesisi, yemek yeri, power, elektrik, living yaşam yeri, hop çüş, dur. Heh. Mesela suyu tamamladık, bir hediye verecektir umarım. Evet, size göstermem için bir tane çanta verdim. Mükemmel. Bir de ödülüm var. Şu çantamızı alalım. Ve size bir çanta açılışı göstereyim. Kutu açılışına hoş geldiniz arkadaşlar. Kutumuzu açıyoruz. Mükemmel bir kart sistemi yapmışlar ve bu kart sisteminde şansınıza göre mesela şu anda 100 para kazandık. Gayet güzel. 3 tane tırt elbise kazandık. Bu neymiş? %50 yemek kazandık. Bu neymiş? Albert Sandway. Çok zeki bir adam kazandık bir de. O zeki adam nereye geldi? Zeki adam nerede? Hah, Zeki amca geldi. Zeki abi gir içeri. Bu bizim her şeyimiz olacak. Dur. Dur. Ha, bunlar bizim şey ya. Kapat. Zeki abi geldi. Bu abi biliyor. Bu abi işi biliyor. Bu abiyi al hemen içeri. Bu abi hatta şöyle şeye alalım. Bu abi direkt baba gibi çalışsın. Bu adam bizim yeni kingimiz olsun. Kralımız olsun bu bizim. Biz buna şey yapalım. Biz bunun emirlerine falan uyalım full. %72 oldu. %74 müydü? Birazcık düştü herhalde. Olsun, düşsün. Şimdi bir de ben buna bir hatun ayarlayayım. Şunu bir close'layalım. Ben bir de buna hatun ayarlayayım. Bu hatunla işi götürsün. Buna peki yeni verebileceğimiz bir şey var mı? Profesör ünvanlıymış zaten. Ben buna nasıl bir hatun ayarlayayım ya? Şunu mu ayarlasam acaba? Bu suda çalışanı mı buraya koysam? Hadi bu suda çalışanı buraya koyalım. Bununla işi pişirsin hadi. Bununla götürsün. Zaten çok güzel kadın, profesöre yar olsun. Şuraya bir yeni çalışan bulalım. Şu dışarıdaki adamlarımızı geri iç şeye çağırabiliyoruz arkadaşlar. Karargahımıza çağırabiliyoruz. O yüzden ben bir tanesini çağıracağım. Hangisini çağırsak? Tabii kız çağırmamız yok. Erkek çağıralım. Hadi erkek gelsin. Erkeklerden bir tanesi gelebilir. Şunu çağıralım ya. Bu uzun zamandır dışarıdaydı. Gelsin bu. Hem işimize de yarar. Ben bunu çalıştırırım köpek gibi. Evet bakın. Şimdi bu arkadaşlar konuşmaya başladı. İşte çok tatlı. İşte böyle bir aşk, aşk hoş, aşkım. Böyle bir şey tavırlar. İşte ben seni nereden tanıyorum? Nerede karşılaştık falan. Hani böyle hafiften hafiften yürüyor. Bir tane abimiz. Bu abimiz ne yaptı? Bu abimiz zaten Bu abimiz ailenin reisi. Bu yaşam odalarında yeni çocuklar dünyaya gelecek diye tahmin ediyorum. Daha o kadar ilerlemedik. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum. Şimdi şuradan 50 daha şeyimiz eksik. 50 dolarım daha yok, 70 dolarım daha olsa, yani 70 tane gazozum olsa. Şimdi suda birazcık sıkıntımız var. Su biraz yavaş ilerliyor. Bunu da yükseltemiyoruz. İşte şu dışarıdaki beyefendi gelseydi bir an önce, şuraya yapıştıracağım ben onu. O burada rahat rahat şey yapacak. Yemek sıkıntımız hiç yok. Yani yüzde bayağı şeyin üzerinde. Elektrikte şu anda bir sıkıntımız yok. Suda bir sıkıntı var. Onu da birazdan halledeceğiz zaten o dışarıdan adam gelince. Şimdi arkadaşlar oyun bu şekilde. Bence yeterli olur bu. İki tane hamile bacımız var. Bu ne zaman doğuracak acaba? Çok merak ediyorum. İki tane hamile ablamız var. Paramız, ganimiz, her şeyimiz var. Ama su biraz sıkıntılı. Olmadı. Şunlardan ya şu peki beyni şey yapsak. Mesela şuraya versek ne olur? Bu çalışsın ya. Ne yapıyor evde öyle oturuyor otur. Hiç gerek yok. Ve bir adamımız da 3 level oldu. Şu çalışsın ya burada. Su kaynağımız çünkü sıkıntılı. Su olması lazım. Profesörü mesela nereye versek? Bura olmaz. Burada çalışsın hadi profesör de. Profesör enerji kaynağımızı bizim arttırsın. Ve tahminimce de şu şeyler, yani gelme olayı çalışan, bu kim lan? Bu kim lan? Ha, yer değiştirdi. He, hayır canım sen defol ya, defol. Şş. Profesör. Profesör. Ha, profesörle yer değiştirsin. Boş ver, hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Şuradan enerjimizi alalım. Su kaynağımız hemen hallolsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi. Bir sonraki oyun videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Bu bölümün zaten serisinde yapacağız. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Baş baş. Çok saçma kelimeler.